Günümüzde ister kişisel kullanım amaçlı, ister kurumsal kullanım amaçlı hepimiz ya tasarım yapıyoruz ya da fotoğrafları bir şekilde düzenliyoruz. En basit anlamıyla fotoğraflarımızı kırpıyoruz, ufak tefek renk, kontrast, ışık ayarı yapıyoruz ve bunları ya sosyal medyamızda ya da yaptığımız işte sunumlarımızda paylaşıyoruz. Mesela kurumsal bir işte çalışıyorsanız slaytlarınızın, sunumlarınızın içerisine koyabileceğiniz görselleri sizler seçiyorsunuz ve üzerlerinde oynama yapmanız gerekebiliyor. Ya da bir eğitimciyseniz, öğretmen ya da öğrenciyseniz hatta yaptığınız ya da verdiğiniz ödevlere bazı tasarımlar ya da fotoğraflar koymanız gerekebiliyor. Dolayısıyla fotoğrafları pratik bir şekilde düzenleyebileceğimiz ve tasarımlar yapabileceğimiz programlara ihtiyaç duyuyoruz. Ben de kanalımda sizlere bunları öneriyorum bildiğiniz gibi. Şimdi önereceğim program ise bir aslında yazılım, program demeyeyim. Çünkü online olarak da bunu web sitesi üzerinden de kullanabiliyorsunuz veya bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz veya mobilde kullanıyorsunuz. Cep telefonunuzda ya da tabletinizde kullanabiliyorsunuz. Zaten aslında bu uygulama çok eski bir uygulama. Benim hatta ilk kullandığım fotoğraf düzenleme uygulamalarından bir tanesi olan PixlR'ın şimdi yenilenmiş halini sizlere tanıtacağım. Bunu aslına bakarsanız beni takip edenler biliyordur. Bundan yaklaşık bir yıl önce web sitesi önerilerinde PixlR'ı sizlere önermiştim. Şimdi onun çok daha detaylı bir halini anlatacağım size. PixlR Express ile neler yapabiliyoruz? Gelin şimdi hep beraber bakalım. Photoshop'a alternatif olabilecek uygun fiyatlı ve en iyi performansa sahip yazılımlardan bir tanesi. O yüzden PixlR'ı ben öneriyorum sizlere. Zaten bunu daha önce de önermiştim ve yıllardır da kullanıyorum açıkçası. Şimdi PixlR'ın sitesine bir girelim ilk olarak. Siteye girdiğimizde böyle bir arayüz bizleri karşılıyor. Yani şu arayüzü çok beğenmiyorum ben açıkçası. Bunu ilerleyen zamanlarda düzelteceklerdir bu arada muhtemelen. Şuradaki yazı fontu falan bayağı kötü ama İngilizceden Türkçe'ye çevirdiği için sanırım böyle oluyor. Yani sizin girdiğiniz ülkedeki I P'ye bağlı olarak otomatik olarak çevirmeye çalışıyor. Zaten yarı Türkçe yarı İngilizce. Şimdi ben buraya giriş yaptım. Giriş yapmadıysanız yukarıdan Facebook ya da Google hesabınızla giriş yapabilirsiniz ve bazı özellikleri, hatta birçok özelliği ücretsiz olarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Siteye girdiğimizde neler bizi karşılıyor? Şöyle bir bakalım. Şimdi iki tane farklı versiyonu var. PixlR E ve pixlr X arkadaşlar. PixlR E daha detaylı, böyle Photoshop'a oldukça yakın bir fotoğraf düzenleme kısmı iken pixlr X ise bu işe daha yeni başlayanların ya da üzerinde çok böyle kafa yormak istemeyenlerin girebileceği daha basit bir fotoğraf düzenleme kısmı. Zaten az sonra bunlardan bahsedeceğim. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Burada mesela hazır kalıplar var. Canva'da da bunları sizlere göstermiştim ya. Bu kalıplar üzerinde de isterseniz Instagram storiesi oluşturabilir, isterseniz YouTube kapak resmi ya da kanal resmi oluşturabilir. Birçok şeyi yapabilirsiniz. Bir başka kısım Collage Maker. Daha şöyle girip göstereyim hemen. Burada hazır kolaj kalıpları var. Bunlardan istediğiniz bir tanesini seçip farklı farklı fotoğraflarınızı yükleyip kolajlar oluşturabilirsiniz. Burada en cezbedici kısımlardan bir tanesi bence arka planı kaldır özelliği, remove background özelliği. Oldukça da başarılı çalıştığını söylemeliyim. Şimdi arka planı kaldır özelliğini şöyle bir bakalım hızlıca. Zaten birazdan fotoğraf düzenleme kısmında daha detaylı olarak bahsedeceğim.
Arka planı kaldır diyorum. Böyle bir kısım açılıyor arkadaşlar. Bu arada bundan ücretsiz olarak yararlanabiliyorsunuz. Ve ücretsiz olarak kullanmanıza rağmen yüksek boyutlu indirme yapabiliyorsunuz. Mesela removebg'de ücretsiz yararlanırsanız düşük çözünürlükte indirebiliyordunuz. Burada arkadaşlar orijinal çözünürlüğünde indirebiliyorsunuz fotoğraflarınızı. Resmi aç diyorum. Mesela buradan şöyle kendi fotoğraflarından bir tanesini seçiyorum. Evet, bekliyorum arkadaşlar ve kısa zamanda gördüğünüz gibi resmin arka planını sildi. Daha sonra arkasına istediğimiz bir şeyi de ekleyebiliriz. Burada ince ayar kısmı var. İnce ayardan da tanımadığı yerler ya da silmediği yerler varsa oraları silebilirsiniz. Bu kısmı birazdan Pixlr'da bir YouTube kapak resmi yapacağım. Ee, orada her şeyini göstereceğim. Bu kısmı da orada göstereceğim. Hatta bu videonun kapak resmini Pixlr'da yapacağım sizlerle birlikte. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Arka planı kaldırdı. Bu arada sadece kişi resmi değil. Mesela bir araba fotoğrafının da arkasını kaldırabilirsiniz. Bir ürün fotoğrafının da arkasını silebilirsiniz. Oldukça işlevli olarak kullanabilirsiniz. Tekrar geri geldim. Burada özelliklerden bahsediyor. Zaten bu özelliklere birazdan gireceğiz. Düzenlemeye başla diyelim. Burada pixlr X ile pixlr E'nin farklarını zaten görebiliyorsunuz. Buraya girip sizler de o farkları okuyabilirsiniz. Ayrıca bilgisayarınıza bir program olarak da yükleyebilirsiniz. Ben şu anda online olarak, yani web sitesi üzerinden yapacağım bunları. Şimdi pixlr E kısmından, yani detaylı fotoğraf düzenleme kısmından başlayalım. Bu arada sadece JPEG değil, P S D, P N G, P X D, W P, S V G gibi farklı uzantılarda, farklı formatlarda görselleri de buraya yükleyebilir ve üzerinde çalışabilirsiniz. Özellikle de P S D dosyasını açabiliyor olması gayet cezbedici bir özellik. Şimdi pixlr E'ye giriyoruz. Burası ana kısmımız. Burada resmi aç diyebilirsiniz veya bir U R L üzerinden, yani bir web sitesi üzerinden direkt U R L'ye girerek oradaki resmi de çekip üzerinde oynama yapabilirsiniz. Geçmiş kısımda önceden yaptığınız çalışmalar, şablonlar kısmında hazır şablonlar bulunuyor. Az önce de söylediğim gibi Instagram Story, Instagram gönderisi, Facebook gönderisi, YouTube thumbnail'ı gibi birçok şeyi yapabiliyorsunuz burada. İmaj kısmında da arkadaşlar Pixlr'ın kendi ücretsiz stok e, fotoğrafları var. Burada da oldukça fazla seçenek var. İstediğiniz gibi istediğiniz bir aramayı yaparak buradan arka plan olarak kullanabilir veya fotoğrafın üzerine bir ekleme olarak, üst katman olarak istediğiniz bir görseli indirip ücretsiz ve telifsiz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki şablonlar kısmına geleceğim ve YouTube thumbnail diyeceğim. Bu videonun kapak fotoğrafını oluşturalım sizlerle birlikte. Evet, buradan şimdi hazır bir kalıp seçelim. O kalıp üzerinde değişiklikler yapalım. Mesela en baştakini seçeyim. Bu arada arkadaşlar eğer ücretsiz olarak kullanırsanız şuradaki işaretler premium olduğunu söylüyor bu kalıpların. Mesela bunlar ücretsiz. Siz girip bu ücretsiz kısımdan istediğiniz gibi düzenleme yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu seçiyorum çünkü premium özelliği kullanıyorum zaten. Bu şablonu kullan diyorum ve şablon indiriliyor. Evet, arayüz gördüğünüz gibi Photoshop'un neredeyse aynısı. Yani Photoshop'a aşinaysanız son derece kolay biçimde buradaki düzenlemeleri, ayarlamaları yapabilirsiniz. Türkçe dil desteğiyle çok daha fazla kişi kolaylıkla bu yazılımı kullanabilir.
Burada sağ tarafta katmanları görüyorsunuz arkadaşlar. Her yaptığımız işlemi buraya ayrı bir katman olarak ekleyebilir. Daha sonra üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Burada zoom in, zoom out yapabileceğiniz kısım ve fotoğrafın içinde gezinebileceğimiz kısmı görüyoruz. Geçmiş kısmı Photoshop'taki history kısmı, yani yaptığımız bütün işlemler buraya sıralanacak. Burada da toolbarlarımız var. İşte resim seçme araçlarımız, maskeleme araçlarımız, düzeltme araçlarımız, Photoshop'taki klonlama yani bir şeyleri fotoğraftan silme, yok etme araçlarımız, gradients, text gibi birçok farklı araç var. Üstteki menüde de farklı ayarlamaları yapabileceğimiz kısımlar var. Bunları zaten şimdi bakacağız. Şimdi buradaki fotoğrafı ilk olarak ben bir sileyim. Şuradaki katmanlardan hatta bulayım. Evet, şu fotoğraf. Bunu siliyorum. Bir daha sildim. Şimdi buraya ben kendi fotoğrafımı yükleyeceğim. Az önce bu video için kapak fotoğrafı çekildim. Onu da nasıl yüklüyorum? Şuradan katman kısmına geliyorum. Resmi katman olarak ekle diyorum ve buradan fotoğrafımı seçiyorum bilgisayarımdan, aç diyorum ve fotoğrafımı yükledim. Şimdi bu fotoğrafı arkadaşlar şöyle zoom in zoom out da yapabiliyoruz hatta. Evet, şöyle konumlandırdım. Şimdi bu fotoğraftan arka planımı sileceğim. Pixlr Express'in yapay zekasını kullanarak arka plan silme aracıyla arka planı temizleyeceğim ve başka bir arka plan koyacağım. Bu eklediğim fotoğraf katmanı seçili, bakın burada gördüğünüz gibi. Yukarıda katman menüsünün içerisinde A I otomatik maskeye tıklıyorum. Evet, kısa bir zamanda arka planı temizledik. Arka plana başka bir şey atalım. Bunu da mesela stok fotoğrafları kullanarak yapalım isterseniz. Pixlr içerisindeki stok fotoğrafları kullanmak için buradan dosyaya geliyorum. Stok araya geliyorum ve burada her seferinde size bazı öneriler yapıyor bu arada. Ben burayı silip kendime göre bir şey yazacağım. Mesela background yazalım direkt. Evet, arka plan yazdık ve buradan mesela ne olabilir bakıyorum. Çok da boğmayacak bir şey. Üzerini zaten ben renklendireceğim. Mesela şunu bir deneyelim isterseniz arkadaşlar. Buna tıkladım. İnmesini bekliyorum. Evet, Full H D olarak uygulayalım. Bunu ayrı bir katman, daha doğrusu ayrı bir pencere olarak açtı. Diğer tarafa atmam için buradaki kilidi açıyorum. Çift tıklayarak üzerine açtım. Katmanı kopyala dedim. Diğer tarafa geldim ve burada da katmanı yapıştır dedim ve yapıştırdım. Bunu en aşağı katmana doğru sürüklüyorum. Evet, bu şekilde arka plana koydum mesela. Şuradan da boyutunu ayarlayalım hatta. Şimdi de yazımızı yazalım. İsterseniz buradaki hazır kalıptaki yazıları kullanabilirsiniz ya da isterseniz tekste gelerek buradan yeni bir yazı katmanı açabilirsiniz. Ben şimdi şuradaki yazılardan kullanacağım arkadaşlar. Bunun üzerine çift tıklıyorum. Mesela ne diyelim? Evet, online fotoğraf düzenleme dedim. Şunu da silelim hatta. Şöyle şimdi ayarlamaları yapalım. Tekrar T'ye bastığımda burada biçimi görürsünüz. Buradan satır aralığını ayarlayabilirsiniz. Harf boşluğunu ayarlayabilirsiniz. Buradan fontu daha sonradan değiştirebilirsiniz. Mesela ben şu impact'i çok kullanıyorum. Bunu yalnız büyük harf yapalım. Buradan yazı stillerini de değiştirebiliyorsunuz mesela arkadaşlar. Şu şekilde daire, yarım daire, arka planlı, işte gölgelendirme, her şeyi yapabiliyorsunuz buradan. Hatta gölge verelim. Şuraya da beyaz bir kontür atalım etrafına. Gölgeyi de şöyle biraz koyultup Bulanıklığını şöyle yapalım. Şunu da şöyle çeviriyorum ve biraz daha büyüteceğim. Evet, daha sonra bunu bir de arkadaşlar şöyle parmağımın altına taşıyacağım. Yani aşağı katmana taşıyacağım. En yukarıda gördüğünüz gibi aşağıya doğru çekiyorum ve benim olduğum katmanın altına taşıdım. Gördüğünüz gibi benim fotoğrafım şu anda daha üstte oluyor, yazının üstünde. Ben genelde kapak fotoğraflarımı bu şekilde yapıyorum bildiğiniz gibi. Daha cezbedici oluyor. Hatta buna online tasarım da diyelim ya. Evet, böyle daha güzel oldu. Şuradaki şu parçaları da şöyle yerini değiştireyim. Evet, buralarla isterseniz daha sonradan da oynayabilirsiniz. Bunların her birisi ayrı bir parça çünkü bildiğiniz gibi arkadaşlar. Mesela burada bir de kendi fotoğrafımın etrafına bir kontur atayım. Onun için de katmana geliyorum. Buradan maske uygula dedim öncelikle. Daha sonra düzenle içerisinden kenarlık ekle dedim. Ve çevresine bir kontür attım. Bakın beyaz bir kontür. Bunun rengini de değiştirebilirim istersem. Mesela siyah yapsak nasıl? Yok, en güzeli beyaz oluyor yine. Evet, beyaz bir kontür atayım. Buradan opaklığını ayarlayabilirim. Uygula diyorum. Daha sonra filtre kısmından mesela bir de buna gölge ekleyeyim. Gölge ekleye geldim. Gördüğünüz gibi etrafıma bir de gölge attım. Bu şekilde gölgenin de ayarlarını yapabiliyorum. Oldukça detaylı ve pratik bir kullanım var gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde kapak fotoğrafımızı bitirdik. Ben üzerine belki birkaç e, oynama daha yapacağım arkadaşlar. Şimdi fotoğraf düzenleme kısmına bir geçelim. Dosyaya geliyorum ve buradan resmi aç diyorum. Şimdi kendi çektiğim fotoğraflardan bir tanesini seçiyorum. Mesela burada internetinizin hızına göre ya da bilgisayarınızın hızına göre orijinal kalitede ya da Ultra H D'de yükleyebilirsiniz. Ben şu anda Full H D olarak yükleyeyim. Evet, böyle bir fotoğrafım var. Mesela burada neler yapabiliyoruz? Hemen bakalım. Öncelikle üzerinde bir renk oynaması yapalım mesela. Burada ayarlamaya geldim. Parlaklığa geldim. Şunu da şöyle yana çekeyim. Mesela buradan parlaklık ve kontrast ayarıyla biraz oynadım. Uygula dedim. Ayarlamadan sıcaklık renk tonuyla biraz oynayalım şöyle. Biraz maviye doğru çekelim. Uygula dedim. Ayarlama. Ton. Mesela bunu böyle cyberpunk neon tarzında bir renge getireyim. Şu anda gördüğünüz gibi profesyonel bir fotoğraf düzenleme programında ya da uygulamasında yapabileceğiniz her şeyi PixelArt'ta yapabiliyorsunuz. Mesela fotoğrafın ilk hali buydu ve üzerinde bazı ayarlamalar yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz ayarlamaları ve bu halden bu hale geldi kısa zamanda. Yani fotoğraflarınızı istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz aslına bakarsanız bu uygulamayı da ya da filtreli kısmında efekt kütüphanesinde hazır efektler var. Mesela buradan hazır efektler de verebilirsiniz. Veya yine filtre kısmında bazı işte bulanıklık efektleri, kontür efektleri gibi birçok hazır efekt de burada bulunuyor arkadaşlar. Veya işte gölge atabilirsiniz, ekstra çerçeve koyabilirsiniz fotoğraflarınıza. Sol taraftaki menülerden de mesela şöyle fokus ayarı yapabilirsiniz. Arka tarafı ya da alt tarafı, yolun alt tarafını bulanık yapalım diyelim. Şöyle geldim, bulanıklığı arttırdım. Gördüğünüz gibi çizginin altı ve üstü bulanık hale geldi. Aynı Photoshop'ta olduğu gibi.
Buradan bokeh verebilirsiniz mesela. Bakın şöyle daha da güzel oluyor hatta. Buradan ters çevirdiğimde bakın bokehler daha belirgin oldu burada. Daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde yani Photoshop'ta olan bütün ayarları burada da yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Veya burada klonlama aracı var arkadaşlar. Photoshop'takinin aynısı yine. Bu klonlama aracıyla şu şekilde istediğiniz yerleri silebilirsiniz. Mesela şuradaki yazıyı silmek istiyorum diyelim. Tamamen sizin elinizde artık yapacağınız şeyler. Yani ister fotoğraf düzenleme ister tasarım olsun. İstediğiniz herhangi bir şeyi Photoshop'ta yapabileceğiniz her şeyi burada da kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, son olarak da Pixlr X'ten bahsedeceğim. Pixlr X'te oynaması, üzerinde değişiklik yapması kolay bir kısım. Bu Advanced kısmına göre çok daha kolay. Gördüğünüz gibi burada menüler o kadar da karışık değil ve burada size hazır kalıplar veriyor arkadaşlar. O hazır kalıplarla ve menülerle oynama yapabilirsiniz. Burada kaplama, sınır, şekil, etiketler gibi özellikler de var. Burada fotoğraflarınızın üzerine bazı eklemeler yapabilir, arka planlarını değiştirebilirsiniz. İşte yağmur, kar efekti verebilirsiniz. Kırpma özelliği, kesme özelliğiyle maskeleme yapabilirsiniz. Yani böyle çok bilmiyorsanız eğer Photoshop, bu kısım size oldukça kolaylık sağlayacaktır. Birçok farklı efekt burada da içerisinde barındırıyor Pixlr X kısmında. Gördüğünüz gibi Pixlr herkesin kolaylıkla kullanabileceği oldukça pratik, pratik olduğu kadar da işlevli bir fotoğraf düzenleme yazılımı. Aşağıdaki açıklama kısmına da linki bırakacağım. Oraya tıklayarak da Pixlr'a ulaşabilirsiniz. Ücretsiz olarak kullanmaya başlayabilir. Daha sonra isterseniz diğer özelliklerini kullanmak için satın alabilirsiniz. Ve bu videonun da sonuna geldik. Kanalımda bu tarzda birçok video var ve sizleri bekliyor. Eğer izlemediyseniz bu videodan sonra onları da izleyebilirsiniz. Öyleyse başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Push it to the limit, I can't go no more. Red light, no way, I'm coming back home. Long dirt road, all on my own. I'ma be the greatest, write my name in the stone. Write my name in the stone. Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. Cause I'm coming back home.